Buraya geleli hayli bir zaman oldu. Makinalarımız çalışıyor. Sabah ezanından buradayız. İnandığımız yolda da yürüyoruz. Başkanımızı inşallah onun sözünü yere düşürtmeyeceğiz. Serinyol-Madenli'yi halkımızın hizmetine bir an önce sunmak için çok erken başlayıp geç saatlerde bırakıyoruz.
Yakup Özkan Demir, kamyon şoförüyüm. Arsuz Kale yolunda çalıştığımız gibi orayı 20 gün, 25 gün içerisinde bitirdik. Burayı da inşallah en kısa zamanda bitirmek için mesai başındayız.
Şu anda yoğun ama yorulmuyoruz. Çünkü hizmet için buradayız. Halk için, millet için canla başla tüm ekip olarak çalışıyoruz.
Tek amacımız bir an önce bu işi tamamlayıp sonucuna ulaşmak.
Çok çok teşekkür ederim başkanımıza. Çok hızlı başladı. Ekibine, personeline. Ben burada bir haftadan beri buraya gelip bu dozer seyrediyorum. Çalışmalarını da görüyorum. Çok hızlı çalışıyorlar. Sabahın 6-7'sinde geliyorlar. Görüyorum yani.